Merhaba arkadaşlar, yine. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki şöyle bir şey var. Annem demişti ki bana, kızım demişti, bu bir yer açılmış, bir yer varmış. Orayı da hepsi almıştı. Bakın az var. Annemin babamın falan az var. Abimin de az var zaten. Kardeşim bir şeyler alırsın demişti. Bugün sizlerle birlikte oraya alışveriş yapmaya gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Burada böyle ilk başta bunları alacağım. Evet arkadaşlar, ilk başta bunları alacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben kırmızıyı alacağım önce. <laughs> Karton rengini almayacağım. Wow, ama yılbaşı değil. Geçtim. Wow, burada bir sürü kıyafet var. Onları alabilirim. Hepsi birbirinden güzel. Berbere berber. <laughs> Bunlar kostümler var. Çok ninja. Aa, karakterler içinmiş. Çok kadar güzelmiş. Bunu alayım. Baba falan kardeş falan giyer işte bilirim. Annem de giyerim. Köpek falan işte annem seviyor. O temizlik yaptığı zamanlar giyer. Annem gitti ama çok oluyor ya bunları. Başka bir yerlere de gideceğim bu arada. Burada da varmış. Arkadaşım şu evde çok istiyordu. Hiçbir yer bulamıyorduk. İnternetten görmüştük ama internette de satılmıyormuş. Sadece gösterimini görmüştük. Aa, kitap var, alayım. Boyama kitabı, bu boyama kalemleri. Kardeşim için alıyorum valla. Çok tatlıymış. Aa, bir toka buldum. Bunu da alayım. Aa, kardeşimin tokası olarak. Kardeşimin kostüm de alayım. Oyuncak. Burada bir tane daha oyuncak var. Arkadaşlar bunları buraya kim attı? Telefon bile var. Aha. Oha, bir tane daha telefon var. Oha arkadaşlar, bunları buraya kim attı?
Aa, arkadaşlar annem diyor ki aslında buraya gel. Ben bütün alışveriş yerlerini deneyeceğim diyordum. İyi ki buraya gelmişim. Çok güzel şeyler buldum kardeşim. De en sevdiği oyuncak bulutluydu. Buldum. Bunu da alayım. Bu da çok tatlı bir tane oyuncak. Arkadaşlar diğer mağazamıza gideceğim. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bu mağaza başka bir mağazaya geldim. Şimdi ay karlı bir yerde bir mağaza burası. Aa, kardeşimin yeni bir oy, ay Allah'ım yarabbim ya yok. Hayır ben neyse beyaz olsun artık. Ama başı oyuncak var. Ama kardeşimle dergiler, çocuk dergileri falan da no. Kardeşim bunları çok istiyordu arkadaşlar. Özellikle de şu mutlu olanlar var ya, kardeşim parti için falan çok istiyordu. Çok seviyordu bunları. O yüzden ben de seviyorum böyle. Alacağım, çok hoş oluyorlar. Merhabalar, bu arada görmedim, özür dilerim. Sorun değil. Ay süslenmiş. Burası çok güzel bir mağaza. Teşekkür ederim. İstiyorsanız kardeşinize bir hediye alacaksınız. Burada paketleyebilirsiniz. Evet ya, kardeşim bunların hepsini çok istemişti. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? İstediğinizi seçip yapabilirsiniz burada paket olarak. Aa, çok güzelmiş. Aa, seçmeyi unuttum. Neyse. Burada bana alınarak bunu seçeyim. Aa, pembe şanslı balon geldi. Hmm, çok tatlı alacak kesin. Ve kardeşim ben de çok beğenecek. Ben de sizin şeyiniz olarak çok memnun kaldım kardeşiniz beğenecekse. Dünya mecbur. Yani şey yanlış anlamında olmasın ama aslında dünya almak istedim ama yani farklı bir iş anlamda olsun istedim kardeşim için. Tamam, çok konuşuyorsunuz birazcık daha. Evet ben böyle saçma saçma konuşuyorum. Boş ver beni. Allah Allah. Oha, yüzüm çizdi maskesi. Wow. Ne ki bu? Bir, bilmeden alıyorum ben. <gasps> Kardeşimin kargosu. Bunu da hediye paketi. Aa, farklıya tıklayacaktım. <laughs> Neyse sorun değil. Bir sürü yastık var ya, elimde oldu. Şunu onu, onu vereyim de. Tutsun bakalım. Evet arkadaşlar şimdi yastık yastık ya yok yastık. Wow, çiçek çok güzelmiş bu arada ama yani direkt sana almıyorum. Oyuncak. Oyuncak, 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 evet. Güzelmiş, beğenmedim ben. Bu arada gerçi bitmiş olamaz. Ah!
Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Arkadaşlar. Başı süsüne bakın. Acaba bunu kapı... Kardeşimin istediği makine. Ya poşet yok mu abi ya? Poşet ya. Şunu boşaltsam bir acaba ne olur? Ne yapacak hepsi? Heh. Tamam. Bir şey görüyorum. Evet. Evet, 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 evet. Hmm. Ha? Yok, başka almayacağım. İkinci katı var mı ki acaba bunun? Varmış. Aa, çok güzeller. Ha baksana, ikinci katı üst kıyafet makyaj diyor. Oraya gidelim. Makyaj ve üst diyor. Orada bence daha çok eğleneceğiz gibi. Arkadaşlar açıldı kapı. Ah çok güzel. Aa burada bakın benim aldığım şeyler, oyuncakları çıkıyor. Bir tane hakkı yok. Arkadaşlar böyle kız güzel bir şey çıkana kadar denemek istiyorum ben. Hayır. Ya güzel bir şey çıksın ya. Of ya, hiç güzel bir şey çıkmıyor. Mavi çıkacak kesin, ben söyleyeyim. Aa kırmızı geldi, mavi gösteriyorum. Hı hı. İnşallah bu güzel bir rengarenk bir şey çıkar. Ama hiçbir güzel çıkmıyor. Daha burası yemek olmuş. Güzelmiş. Merhabalar, bir şey ister misiniz? Yok. Kolay gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler. Aa, burada bütün kıyafetler yok. Oha ya ama ya. Öf, şansım hiçbir şey bitmiş. Neyse ya ama ya. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Bir şey diyeceğim. Burada kıyafet kutuları bu kadar yok. Üzgünüm ama her zaman ben söylüyorum. Vallahi bitmiş olabilir. Pom pom diye bir yere geldim. Vallahi çok güzel. Şunu kapı alayım bari ya. Hı. Ablam size bedava vallahi. Teşekkürler. Cupcake kardeşime hediye ederim altına yapayım. En sevdiğim cupcake'lerim. Üf ya.
Bunu ya. Başka bir alışveriş yerine gidelim o zaman. Bir arkadaşlar geldim, şu kamerayı yerine koymak istiyorum. Ben de geçen şimdi geldim geldim. Geldim ne yerleştim çünkü bunların hepsi böyle kardeşime hediye olduğu için kardeşim gelince ona sürpriz. Ya <gasps> bu paketi yememişim. <sighs> Neyse arkadaşlar. Hiç ama hiç ama hiç sıkıntı. Ne kardeşimin bu arada. Ay. Yatağına koyacağım. Hepsi gelince acayip iyi bir sürpriz olacak. Ve şöyle bir yanında koyayım şunun şekerlemelerini. Burada en istediklerinden. Ha, hepsi en istediklerinden. Ay sen onu tutkum. Kardeşim burada benim aldığım oyuncak acayip çok istiyordu. Yani hep Trendyol'da görüyorduk. Trendyol'da da şeydi. Çok böyle pahalıydı arkadaşlar. Çok böyle pahalıydı, pahalıydı. Tam da almak istememiştik. Ama arkadaşlar demiştik bana. Abla lütfen ara demişti. Aradım işte, buldum arkadaşlar. Şu üstte bu arada çok istemiştim ya. Arkadaşlar ya koleksiyonu bakın. Bu arada bu koleksiyonu çok istemişti. O yüzden ben bu koleksiyon olduğu için buraya koyacağım. Belki gelince görür ve çok sevinir. İşte babama bu da kıyafet. Bu da kardeşim beni cupcake. Kardeşim ne istediyse aldım arkadaşlar. Peki ben kremalı almışım. Kardeşim kremayı sevmiyor. Ha neyse artık yani. Ne yapayım? Ben yerim o zaman, benim kendi en sevdiğim çünkü. Bir önce babamla annem buraya böyle koyuyorlar onları. Şu boş boş da bu dolap biz boş boş mu? Bak burada telefonlar var. Burada da bunlar oluyor genellikle. Hmm. Sonra atacağım da. Burada annemin telefonu bak. Bunlar benim telefonum da var. Bu telefonlar daha güzel telefonlar. İşte ben size ne yapacağım? Uyanık gibi üç tane telefon. Bak of of arkadaşlar konuşamıyorum bir türlü. Hani kendi telefonu. Ve benim en istediklerimden buldum bu arada. Kaç gündür yine arıyordum ben. Bakın şu mavi çok kötü değil mi arkadaşlar ya? Atacağım çöpe atacağım. Telefonu çöpe attım. Bunu böyle dursunlar burada. Uyumu taş tabletinde. Tabletim de var bu arada. Atarım sonra biriktireyim. Arkadaşlar yine kardeşimin istediği bir oyuncak. Baksanıza. Çok tatlı değil mi? Sanki bunlar kardeşimde var gibi hatırlıyorum da ben. Nereden hatırlıyorsam artık. Hayır. Diğer oyun evinde de aynıları var. Oha, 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 oha. Doymadın mı sen? Oha, yetme. Mesela aç, patlaç, çatla. De kardeşim için yine bir şapkamın burası doldu. E nereye koyacağım ben abi? Şunu şunu aynı yerde durabilir miyim lütfen?
Tabii de buraya koyayım. Kardeşimin boyama kitapları falan da burada dursun. Bu abimin. Bu babamın. Bu da annemin. Bu da abimin. Bu, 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 bu benim. Değil, annemin. Bu babamın. Abimin. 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 Benim. Her gün diyorsunuz ki bu tokayı artık çıkar diyorsunuz. Alın size, çıkardım be. Bu tokayı takacağım bugün. Bir dakika, çok tatlı olmadım mı ya? Bir dakika, şunları bir açmak istiyorum. Açtım. Ben hep oradan atacağım. Cebimde çünkü. <laughs> Şu bileği yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar evet, abimin çok az kıyafeti vardı. Artık bir milyon tane kıyafeti oldu. Arkadaşlar bir günüm böyleydi. Alışveriş vlogumu beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Daha bir sürü video atacağım. Şu anlık az videom olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoyu inşallah sevmişsinizdir. Eğer başka video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.